Cihangir. <laughs> Sana ne aldım? Hangisini istiyorsun? Hangisi, kırmızı mı, beyaz sarı mı? Bunu mu? Aa, onun içinde ne var acaba? Bu neymiş böyle? Roket mi? O ne öyle? Bir bakalım bunun içinde ne varmış? Aa, düştü. Düştü mü oğlum? E bir al bakalım. Neyse ben alayım o zaman onu. Tamam al da gel hadi bakalım. Oo, roket atar atacağız birazdan oğlum. Bir de dil çıkarmış bize. Gel gel bakalım, gel buraya. Şekeri de var. Acaba şekerini alsak izin verir mi bize? Verir mi sence? Cihangir. Şekerini alsak izin verir mi bize? Al bakayım, şekerini verecek mi bize?